Evet, konuklarım Bilfen Okullarından Bilfen Çamlıca Ortaokulu Türkçe Zümre Başkanı Özlem Ertem hocamız, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bilfen Halkalı Matematik Zümre Başkanı Hakan Özdeş, siz de hoş geldiniz. Ve Bilfen Ortaokulları Fen Bilimleri Bölüm Başkanı Neslihan Saçal, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Evet, yine heyecanı yüksek bir günde birlikteyiz. Hadi hemen sonuçlara geçelim. Doğru mu söyledim? Türkçe biraz şaşırttı ve zorladı mı bu arkadaşları?
Eksiği var, fazlası yok. Gerçekten çocuklarımız zorladı. Zorladığını düşünüyoruz. Tabii ki biz genel böyle bütünleyici bir analiz şu anda yapamadık. Çocuklarımızdan gelen kısa dönüşlerle bir değerlendirme yapıyoruz. Bizim de gözlemlerimiz geçen yıllardaki sınavlardan hareketle vardığımız sonuçlarla söylüyorum. Bu seneye size bir ekleme yapmam gerekirse çeldiricileri yüksek. Aslında hem Türkçe'de hem Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersinde hem din kültürü dersinde çeldiricilerin yüksek olduğu ve bu çeldiricilerin de doğru cevabın hemen önüne konduğu. Çocukların da o sınav heyecanıyla dolayısıyla o çeldiricilere gittiğini gözlemledik. Ama Türkçe bu yıl için evet çok zor bir sınav.
Diğer sözel bilimler için de bunu söyleyebiliyor muyuz? Yani hani Atatürk inkılapları, din kültürü hepsi etkilendi mi bu zorluktan?
Zorluktan hayır, bekledikleri gibi olduğunu ilettiler bize. Tüm kazanımlardan soru geldiğini söylediler. Türkçeden beklediğimiz bir soru, yani dil bilgisinden öge sorusu mesela yoktu. Birinci dönemi kapsıyordu biliyorsunuz sınavda sadece sorular. Birinci dönemden geliyordu. Öge'den gelmedi fakat bizim beklediğimizden biraz daha zor, biraz daha zorlayıcı sorularla karşı karşıyaydık açıkçası.
Milli Eğitim Bakanlığı demişti ya bir açıklama yapıp, yani çok da zorlanmayacaklar demişlerdi aslında satır arasında. Hani evet, birinci dönem konuları olacak ve çok da zorlanmayacaklar. Sözlerinde durmaya gayret etmişler mi matematik nezdinde?
Matematik nezdinde aslında beklediğimiz gibi sınav öğrencilerin yani yapılabilirliğinin aslında normal olduğu bir sınavdı. Tabii ki kolay, orta ve zor sorular matematikte geçmiş yıllarda olduğu gibi yine vardı. Ama özellikle son 4 sorunun zor olduğunu ve öğrencilerin aslında sıralamasında belirleyici nitelikte olduğunu gözlemledik biz de. Tabii ki bütün öğrencilerimize, ailelerimize geçmiş olsun buradan. Çok yoğun ve zorlu bir süreçten geçtiler.
Gerçekten evet.
Ve nitekim artık tatil onların hakkıdır ve güzel bir tatil süreci de onları bekliyor bu şekilde. Tabii ki öncesinde tercihlerle birlikte.
Şu an bir şokunu yaşıyorlar ama canım, bugün bir sarsıldılar değil mi?
Evet, kesinlikle.
Şimdi biraz soruları daha ayrıntıya inip konuşuruz, değerlendiririz.
Kesinlikle.
Fen bilimlerine de genel bir yorum alayım.
Fen bilimleri artık alıştığımız bir dil oluştu fen bilimlerinde LGS olarak. Beklediğimizin çok dışında değildi aslında sorular. Tabii ki 4 zor, 4 kolay sorumuz ve gerisi ortalama sorulardı. İçerik olarak yine anlatırım ama beklediğimiz gibiydi sorular.
Çocuklarımız zorlu bir yıl geçirdiler bu yıl. Çok fazla ögeden etkilendiler. Hepsini tebrik ediyorum her şeyden önce. 90 soruyu da cevaplamaya çalıştılar.
Yani şuraya kadar geldiler ve şu günü de sağlıkla sonlandırdılar ya, gerçekten değil mi? Yani hani bunu böyle teselli cümlesi falan olarak görmeyin.
Kesinlikle. Asla.
Yani her yeni gelişmeye adapte olmaya çalışıp sürekli bir son dakika gelişmesi artık onların normali olmuştu.
Kesinlikle.
Şimdi peki şunu sorayım. Yani matematik, Türkçe hepsi artık iç içe geçti gibi. Sanki bir matematik sorusu görüyorsun. Anlamak için bayağı <laughs> okuduğunu anlaman gerekiyor. Yani okuyorsun sanki bu Türkçe sorusu mu, yanlış testi mi çözüyorum falan. Var mıydı bunlar yine bu sınavda?
Bu seneki sınavımızda görsel ön plandaydı. Özellikle 19 tane soru, 20 sorunun 19'unda kesinlikle tablo, görsel, grafik vardı. Cümleleri biraz kısmışlar Görkem Hanım. Daha yalın net cümleler, açıklayıcı cümleler. Öğrencilerin daha çok görsel üzerinden değerlendirme yapabileceği sorularla karşı karşıya kaldık.
İyi bir şey bu.
İyi bir şey. Zaten örnek soruların paralelinde karşımıza matematik soruları çıktı. Yani geçmiş yıllardaki örnek sorulara bakarsak ve bu sene yayınlanan örnek sorulara baktığımızda öğrenciler bir sürprizle karşılaşmadı bu sene. Özellikle matematik adına.
Matematikte. Hı hı. Fen bilimlerinde de görsel ağırlıklı
Evet, bizde fen bilimleri, evet görsel ağırlıklı, grafik her türlü beceriyi ölçen bir sınavdı aslında. Grafik okuyacak öğrencilerimiz, tablo yorumlayacaklar, deney düzeneklerine çok hakim olacaklar. Biraz laboratuvara eli alışkın çocukların çok daha başarılı olduğu bir sınav olarak görünüyor. Hem bu yıl için hem de geçmiş dönemler için. Hocama da söylediği gibi örnek sorulara çok benzer sorulardı. Dil olarak bizim hiç örnek soruları takip eden çocukların takılmadığı ve aşina olduğu bir dil vardı.
vardı. Türkçe'de peki o şaşırtan neydi? Yani örnek soruların ötesinde o şaşkınlığı yaratan ya da onları zorlayan neydi sizce?
Bence şuydu, Türkçe'ye de örnek sorularla paralellik gösteriyordu. Evet, bizim de izlediğimiz bir yol var ama Türkçe adına şunu diyemiyoruz Görkem Hanım.
Tamam.
Evet, bizim artık bir dilimiz oturdu. Neslihan Hocam'ın dediği gibi Türkçe'de artık bu sorular gelir. Mesela birkaç yıl medya metinleri sorusu soruldu. Biz yine acaba olur mu diye çocuklarımızla yoğun bir şekilde çalıştık. Bu yıl yok. Tabii ki de her yıl sorulan soru illaki sorulacak diye bir şey yok.
Tabii. Her sene bir farklılık oluyor zaten biraz da olsa.
Tabii ki. Ama söz öbekleri, altı çizili söz öbeğinin cümleye kattığı anlam, paragraftaki anlam bütünlüğü, bunlar çok karşımıza çıktı. Bizde matematik bu sefer biraz daha işin içine girdi. Birincisi mantık sorusu.
Türkçe'ye matematik girdi.
Yani evet, Hakan Hocam'la da buraya gelirken onu değerlendiriyorduk. Matematiğin bir veri sorusu Türkçe üzerinden sorulmuş falan diye böyle biraz kendi aramızda.
21 sorumuz oldu gibi.
Evet, Hakan Hocam diyor ki
21.
Matematiğin önemi
ben diyor 3 sorumuz vardı veri işlemeden. Onun bir tanesini Türkçeden sorduk falan diye. Bizim aslında 21 sorumuz vardı diye. Hakikaten bir grafiği sütun grafiğine dökme, daire grafiğini sütun
Daire grafik.
daire grafiği.
grafiğine çevirme.
Orada bir şey anlatıyor, onu tek tek bakarak yapmak. Bir muhakeme sorusu vardı mesela, mantık muhakeme sorusu. Önceden ALES sınavında aşina olduğumuz soru tipiydi. LGS ile birlikte bizim de gündemimize girdi. Biz de yoğun bir şekilde çözüyoruz ama bunu çok kolay çözen öğrencilerimiz bile zorlandı çünkü bir fikstür sorusuydu. Muhtemelen bunda, tabii bu benim kendi yorumum ama kız öğrencilerin biraz daha buna hakim olmadığı bir turnuva düzenleniyor. Tabii ki okulda olan bir turnuva da olabilir. Bir voleybol turnuvası. Kazanan kaybeden listeye çok iyi bakıp kaybetme kazanma sayılarına göre o işte onları göz önünde bulundurarak sonuca varmak gerekiyor.
Tamam.
Boş bırakan çok öğrencimiz olduğu ile ilgili dönütler var bize.
Anladım. Peki yani genel anlamda bir yine her zaman dönüp dolaşıp artık biz okuduğunu anlayan, değil mi? Hani muhakeme diyorsunuz. Çok okuyan, farklı okumalar yapan, sadece böyle sınava hazırlanıyorum ben deyip test çözmenin ötesinde çok okuyan öğrenciyi belki de biraz öne geçirecek bir sınav türüydü yine. Diyebilir miyiz?
Geçtiğimiz yıllardan bu yana hep söylediğimiz hani fen için fen okuryazarlığı iyi olan, matematik okuryazarlığı iyi olan çocukların başarılı olduğu bir sınav dediğimiz gerçek yine bu yılda var. Ama bu yıl bir farklı noktada dikkat soruları, çok dikkatli okunması gereken sorular vardı. Hocamın az önce söylediği gibi çeldiriciler bir de hiçbir zaman alttaki bir seçenekte olmamış.
Çeldiricilere düşmemesi için.
Doğru cevap C ama çeldiricisi B. Doğru cevap B, çeldiricisi A. Biraz böyle hani tüm şıkların okuması biraz evet oyunlu bir sınavdı bu anlamda.
Oyunlu. Bakalım şimdi o zaman ne diyeceğiz? Dikkati yüksek olanlar biraz öne geçecek.
Okuduğunu anlayan.
Zaman yönetimi açısından sizce nasıldı? Yani hani biraz matematikte çok uzun değildi, kısaydı, grafikti diyor. Sanki bunlar zamanı çok uzatan şeyler değil. Genel anlamda zaman yönetimin için bir adil bir sınav mıydı?
Yani yetiştirilebilir diye düşünüyorum ama Türkçe'ye verilen sürenin hani 30 dakikanın 30'unda çok iyi kullanarak, bütün şıklara bakarak, her şıkka göre paragrafı tekrar değerlendirerek çözmeleri gereken bir sınavdı. Ağır bir sınavdı açıkçası.
Özlem Hocam biraz dertli bugün.
Ben çok dertliyim.
Kesinlikle.
<laughs> Değiştikçe bir şeyler çıkacak.
Özlem öğretmenimi teselli etmeye çalıştık buraya gelene kadar.
Teselli etmeye çalışıyoruz aynen.
<laughs>
Arkadaşlar da bize lütfen sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla yorumlarını yazsınlar. Merak ediyoruz nasıl geçti, nasıllar, iyiler mi?
<laughs> Lütfen.
Peki diğer branşlara da bir değinmek istiyorum. Mesela İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Yani sorular planlandığı şekilde dengeli, beklenen konulardan geldi dediniz.
Evet. Evet.
Onun dışında değinmediğimiz bir bölüm kaldı mı? Matematik sözeli söyledik, fen bilimlerini söyledik.
İngilizce yine aynı şekilde. Evet evet.
İngilizce yine aynı şekilde.
İngilizce'de de yine çocuklara verilen konuların dışında herhangi bir soru yok. Ama yine dikkat, dikkat, dikkat. Herhalde bu sınavın anahtar sözcüğü bu olacak gibime geliyor yani.
Çok soru çözmek değil, nitelikli şekilde çalışmak.
Yani özellikle matematik dersi adına çok eski yıllardan gelen bir sarmal yapı olduğu için öğrencilerimizin ortaokuldaki bütün aslında konulara hakimiyeti de burada çok kıymetli. Yani işi 8. sınıfa bırakmamak.
Bırakmamak lazım.
5, 6, 7'de olabildiğince öğrencilerimizin matematikle haşır neşir olması, akabinde 8. sınıfa hazır bir şekilde gelmesi gerekiyor.
Yani konuları sindire sindire adım adım yavaş yavaş değil mi çalışan, sonra da sınavın artık stratejisi, kaygısı nasıl yönetecek, bir de son dönemin konularına bakan daha sakin.
Evet.
Yani bu umduğumuz şey
Evet,
Tabii.
gerçi. Bu beklediğimiz şey.
evet.
Belki bu söylediklerimiz bir seneye sınav hazırlanacak ailelere ve öğrencilere de bir şey olabilir. Yani bir öneri niteliğinde olabilir değil mi bugünden?
Tabii.
Muhakkak.
Geçen yıldan, geçmiş yıllardan farklı olarak bu yıl birinci dönem konularından çocuklarımız sorumlu oldular.
Doğru.
Daha az konu, daha az üniteyle muhataptılar ama bu da ayrı bir kaygı getirdi.
Tabii bu avantaj mı, dezavantaj mı?
Çok fazla aynı benzer sorular çözmek, onlarla ilişkili hep işlemler yapmak bir yerden sonra çocuklarımıza fazla düşünme, ayrıntılı düşünmeyi de getirdi. O yüzden bu çeldiriciler zannedersem biraz çocuklar için önemli oldu. Çünkü belki de sadece mesela basit makineler ünitemiz bizim ikinci dönem ünitesidir. Çıkmadı bu yıl sınavda.
Hı hı.
Onu da sağ olsunlar Türkçe kitapçığımızı eksik bırakmamışlar. <laughs> Evet, bir
Türkçe'de mi yer vermişler?
Türkçe'de bir tane daha sorumuz oluştu.
tane Türkçe'de basit makine sorusuna yer vermişler.
Sağ olsunlar. Sağ olsun.
Evet.
Hepimiz bir şekilde
Hiç üzmemiş.
Sağ olsunlar, hiç üzmemişler.
Türkçe kitapçığına <laughs> dahil olabilmişiz.
Ya cümleler ağlıyor ama yüzlerimiz gülüyor yani. Sağ olsunlar hiç üzmemişler. Beklenildiği gibi oldu falan ama böyle alt metinde.
Ve tabii okullarımızdan geldik biz de, kendi öğrencilerimizin sınav sonuçlarıyla geldik.
<laughs> Evet.
Keyfimiz yerinde tabii ki ama tüm genele bakarak bir yorum yapmak isteriz.
Tabii tabii. Türkiye'ye geneline bakarak yorum yapıyoruz şu anda. Peki bir de şunu sorayım. Yani şu soru biraz tartışmalı diyeceğimiz hiçbir soru yok gibi görünüyor değil mi? Şu an ilk gözleminiz ya da böyle sürpriz şunu hiç beklemiyorduk denilen bir konudan da çıkmadı. Yani o anlamda sürprizi ya da tartışması şu an için çok yok gibi.
Hayır, yani hiç böyle bir şey beklemiyorduk dediğimiz, bu ne, böyle bir konu mu varmış dediğimiz bir şey hepimiz adına mutluluk verici bir şey ki böyle bir şeyle karşılaşmadık ki hiç olmasın. Çünkü bu vicdan çok büyük bir vicdani yük, çocuklarımızı sınava hazırlamak. Bir de ben yani en başta söylediğim, belki söylemem gereken en sona sakladım ama çok zor bir sene geçirdi çocuklar.
Çok, evet.
Gerçekten depremle hepimiz çok zor bir yıl yaşadık. Ben çocuklarımızın hepsine kocaman sarılmak istiyorum. Yani alınlarından öpmek istiyorum. Aferin size demek istiyorum. Bu seneyi atlattınız, en iyi şekilde hazırlandınız. Üzülmesinler, kendilerini, hepsi kendilerini başarılı saysın. Umut ediyorum ki hepsi hak ettikleri yere ulaşırlar ama birinci dönem konularından sadece hocamın belirttiği gibi sadece birinci dönem konuları olması onlar için ilk başta avantaj gibi görülebilir ama çocuklarımızın sürekli aynı konuya hazırlanması artık bir süre sonra o yaş grubu içinde ben bunu biliyorum zaten Düşüncesi yaratabiliyor ve detaylar kaçabiliyor.
Tabii tabii. Ya beyni o konuyu artık böyle bir yanına tik atmış ve hani evet ben hani hallettim bunu.
Körleşme yaşanıyor. Tabii.
Sıkılıcı da bir şeye dönüşebiliyor değil mi?
Tabii.
Aynı şey ekseninde çalışma. Bir de soru beklentisinde de bu kadar kolay olmamalı bu soruyu. Acaba başka bir şey mi soruyor da ben yakalayamıyor muyum diye insana bir fazla odaklanmak. Dün de programda vurgulamıştık.
Kesinlikle zaten öğrencilerimiz soruların altında bir çeldirici olduğunu artık geçmiş yıllardaki sınavlardan öğrendiler. Dolayısıyla bu soruda muhakkak bir şey vardır veya ben göremiyorumdur şeklinde.
Umarım hayatın genelinde böyle yaşamazlar. Burada bir şey var da ben mi göremiyorum? Septik böyle kuşkucu bireyler yetişiyor. <laughs>
Ama yani matematik dersi adına da tamamı 8. sınıfın ilk dönemi konularından oluşmuş bir sınavla karşı karşıya kaldık. Bu açıdan da öğrencilerimiz sayısal ders içerisinde, yani bu işte süre 80 dakikalık süre içerisinde rahat bir sınav geçirdiklerini gözlemledik. Onlardan gelen aslında geri bildirim bu şekildeydi. Süreleri yetişmiş.
Sürede yetişmiş. Bu görsele kayış biraz müfredatımızda da oldu mu? Hani dedik ya grafiklerle, görsellerle çok anlatılmıştı. Genel anlamda da buna evrildik mi? Bizim eğitimimiz evriliyor mu sizce? Yoksa böyle bir genelleme yapamaz mıyız?
Aslında ders ders değişiklik gösterebilir. Çünkü bu LGS sürecinde en büyük darbeyi matematik yedi. Çünkü matematikteki soru yapıları LGS itibariyle sadece 8. sınıf özelindeyken artık şu anda 7, 6 ve 5. sınıflara sirayet etti. Artık orada bile Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular yayınlayarak öğrencileri hazırlamaya çalışıyorlar. Ve ilk defa 8. sınıfta bu tarz sorularla karşı karşıya kalmıyorlar. Bu işin sonunda artık bütün yaş grubunda da özellikle beceri temelli sorular dediğimiz sorularla öğrencilerimiz muhatap oluyorlar ve 8. sınıfa hazır hale geliyorlar.
Peki Neslihan Hocam, son olarak yorumları alalım. Bence biraz ailelere de seslenelim mi son dakikalarda? Ne söylersiniz? Genel LGS çıkarımınız, şunu söylememiz lazım mutlaka diye vurgulamak istediğiniz konu nedir? Bir de ailelere seslenirsek.
Ailelere önce sesleneyim. Çocuklarımız çok kıymetliler. Çok zor koşullarda sınava girdiler. Bazıları kendi okullarında sınava girdi, bazıları kendi okullarında bile sınava giremediler. Bir dönem boyunca arkadaşlarıyla birlikte, öğretmenleriyle birlikte hazırlandılar. Onları kapıda göremediler. Özellikle deprem bölgesinde sınava giren çocuklarımız için söylüyorum. Ve tabii ki de onun dışında her ne kadar ekranlardan uzak tutmaya çalışsak da tüm çocuklarımız bu duruma maruz kaldılar.
Doğru.
Öncelikle sınava girebilme başarısı gösterdiler. Onları tebrik ediyoruz. Başarılı, başarısız diye bir şey yok. Ortaokul sınavı bu böyle bir şey değil. Doğru temelle istediğiniz okula girebilirsiniz.
Evet.
Çok çalışarak girebilirsiniz ama bunlardan bir ders çıkarmak gerekir. Belki daha çok çalışmak gerekir. Eksiğiniz vardır, bir şey görmek gerekir. Öncelikle sağlık diyorum.
Kesinlikle. Bir de yani tek bir kazanımı da yok ki kazandın kazanamadın gibi bir şey değil bu. Pek çok şey öğrendiler şu süreçte değil mi?
Evet.
Yani hani
Muhakkak.
Ceplerini doldura doldura.
tabii planlamayı öğrendiler, hedef koymayı öğrendiler, bir şey için her gün çalışmayı öğrendiler.
Mücadele etmeyi öğrendiler. Evet.
Stres, kaygı, <laughs> Yani biz olumluları sayıyoruz ama son bir cümle sizden de alayım.
Türkçe açısından hocam çok güzel özetledi ama Türkçe özelinde şunu söylemem lazım. Hani her gün ceplerine bir şey koyuyorlar ya, koymadıklarına da dikkat etmeleri lazım. Yani benim nerede eksiğim var? Biz yapı itibariyle insan olarak eksiğimizi görmekten veya var olan eksiğin üzerine telafi etmekten yana pek olmayız. Görmezden gelmeyi severiz. Küçük çocuklarda bu daha yoğundur.
Evet.
Doğal olan da budur zaten. Ama sınav süreci gerçekten Hakan Hocam'ın da az önce belirttiği gibi 5, 6, 7'de öğrenerek geldiği takdirde 8. sınıfta biraz üstüne düşerse hiç halledemeyecekleri bir şey değil.
Bir şey değil.
Bir de ne olur Türkçeden korkmasınlar ama Türkçe'ye çok çalışsınlar.
Çok çalışsınlar.
Yani korkmasınlar ama çok çalışsınlar lütfen.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için hepinize. Bilfen
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Okullarından hocalarımızla sınavı yorumladık sıcağı sıcağına. Önümüzdeki günler neler gösterecek yine takip edeceğiz tabii ki. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.